Tokyo Yaz Olimpiyat Oyunlarına puan ve kota kazandıran Antalya Grand Slam müsabakalarının ilk gününde kadınlar 48 kiloda milli judocu Gülkader Şentürk 3. oldu. Uluslararası Judo Federasyonu'nun (IJF) yıllık maç faaliyet programında yer alan ve bu yıl ilk kez Grand Slam müsabakalarına ev sahipliği yapan Antalya'da, organizasyonun ilk gününde kadınlar 48 kiloda milli judocu Gülkader Şentürk bronz madalya ile üçüncülük kürsüde yer aldı. Kadınlar 52 kiloda Zeliha Cinci ve erkekler 60 kiloda Salih Yıldız ise sıkletlerinde beşincilik elde etti. 93 ülkeden 171'i kadın, 269'u erkek toplam 440 judocunun yer aldığı Antalya Grand Slam'de, 48 kiloda Gülkader Şentürk, ilk turda Hong Konglu, ikinci maçında Dominikli, çeyrek finalde İsrailli rakiplerini ipponla 3 shido yenerek yarı finale çıktı. Yarı finalde İtalyan Francesca Jorda'ya mağlup olan Şentürk, bronz madalya maçında Arjantinli son olimpiyat şampiyonu Paula Pareto'yu ipponla 3 shido yenerek üçüncülük kürsüsünde yer aldı. Bronz madalya mücadelesinde, 52 kiloda Zeliha Cinci, Polonyalı Aleksandra Kaleta'ya, erkekler 60 kiloda Salih Yıldız, Fransız Romaric Ventyan Bauda'ya yenildiler. Sıkletlerinde 5. oldu. Günün diğer karşılaşmalarında, Ebru Şahin, 48, repesajda, Muhammed Demirel, 66, 3. turda, Sıla Ersin, 48, İrem Korkmaz, Eda Karademir, 52, Hasret Bozkurt, 57, Emirhan Karahan, Berat Bahadır ve Mihraç Akkuş, 60, 2. turda, Hanife Özcan, 48, Buket Nur Karabulut, 52, Ezgi Karademir, Ayşe Nur Tunca, 57, Ejder Toktay, Talha Büyükeser, 66, ilk tur müsabakalarında yenildiler. Bugün yapılan karşılaşmalarda sıkletlerinde dereceye girenler şöyle belirlendi. Kadınlar 48 kilo, 1. Francesca Milani, İtalya, 2. Francesca Jorda, İtalya, 3. Gülkader Şentürk, Türkiye, 3. Şora Rishoni, İsrail, 52 kilo, 1. Diora Keldiorova, Özbekistan, 2. Estrella Lopez Şerif, İspanya, 3. Gilli Cohen, İsrail, 3. Alexandra Kaleta, Polonya, 57 kilo, 1. Krista Deguchi, Kanada, 2. Jessica Klimkait, Kanada, 3. Julia Kołodziejczyk, Polonya, 3. Tong Wanlu, Çin, erkekler 60 kilo, 1. Jorre Verstraeten, Belçika, 2. Volite Keichar, Fransa, 3. Jung Wei Yang, Çin Taipei, 3. Romaric Ventyan Bauda, Fransa, 66 kilo, 1. Hifumi Abe, Japonya, 2. Alberto Gaitero Martin, İspanya, 3. Murat Şopanov, Rusya, 3. Nijat Şikalizada, Azerbaycan.